Gourmand parfüm zamanlarına giriyoruz yavaş yavaş. Bu videoda iyi gourmand notaları içeren iddialı parfümleri kendimce listeledim. Gourmand parfümler içerisinde herhangi bir yiyecek, herhangi bir içecek notası barındırıp onu kokladığınızda yemek isteyeceğiniz veya içmek isteyeceğiniz parfüm janrasıdır. Sonuna kadar izleyip abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. bir. Killian Black Phantom. Favori markalarımdan birisidir Killian. Bu işi de bence gayet başarılı. Crescendo. Gourmand tatlı parfüm diye kadın parfümü zannetmeyin. Bu parfümde iyi bir denge var. Dry Down'unda sadece daha tatlı hale geliyor fakat bence daha feminen halde değil bu. Sadece böyle daha yoğun alıyorsunuz çikolatayı özellikle. Çikolata, kahve, rum gibi notaları içerisinde barındıran, ciltte çok uzun süre kalıcılığı ve hatırı sayılır bir derecede silajıyla birlikte bu listeye girmeyi hak ediyor. İltifatı açık, genel beğenisi yüksek bir parfümdür aynı zamanda. Genel beğenisi yüksek değil, iltifatı açık demiyorum. Zaten gourmand parfümler aşağı yukarı karşı cinsi etkileyebileceğiniz parfümler oluyor ya. Almadan önce kesinlikle bir gidip denemeniz gereken parfümdür. Bana kalsa da tam hak ettiği yerde bulunan bir parfümdür. Çok da hype'a gerek yok. İyidir, candır, önerimdir. İkincisi Parfums de Marly Althair. Naxos'la arasında bir gidip geldim. Naxos'u mu koysam, Althair'ı mı koysam? İkisi de çünkü çok iyi parfümler. Bunu koydum fakat Naxos da kesinlikle güzel listelerde bulunabilecek bir parfüm. Kanalda aslında pek zikredilmedi ama yavaş yavaş bu işler. Althair, Parfums de Marly'nin en iyi niş parfümlerinden birisidir bana göre. Fiyatı aslında bu listedeki çoğu parfümden bir tık fazlası ama bütçeniz varsa onu bilemem. İnsanlar aslında bunun gourmand yönünden çok maskülen yönünden dolayı tercih ediyorlar. Notalarındaki basit yapıya aldanmayın. İşte vanilyadır, tarçındır. Basit yapıya aldanmayın. Koklayınca bu ne lan diyorsunuz. Ben ne kokluyorum şu an? Ayrıyeten sonbahar ve kış performansları da ayrı bir seviye. Manyak bir kalıcılık da yanına geliyor. Şık akşamlar için tercihiniz olabilir. üç. Matière Première Vanilla Powder. Bu da bir gourmand ama bir kadından koklamak isteyeceğim türden bir gourmand. Yani şöyle diyebiliriz. Erkekler bir tavsiye olarak almasın. Sonuçta kadın izleyicilerimiz de var. Çok tatlı, hoş bir Hindistan ceviziyle böyle baya baya sadece gourmand severlere arz edilmiş bir parfüm gibi. Oldukça güçlü bir performans. Yani yoğunluğu çok üst düzeyde. İltifat alabileceğinize kefilim diyebilirim. Bunu ılık veya sıcak havalarda böyle overspray yapmadan mümkünse kullanmak en doğru şekilde olacaktır. Çünkü yani öbür türlü ağır ve biraz fazla kaçabilir ya. Bu da önerimdi. Dördüncüsü Initio Narcotic Delight. Bir Bekowaii videosunda Initio'dan bahsedilmezse olur mu? Olmaz. Alkol içeren parfümler artı gourmand parfümler benim favorilerimdir. Asla hayır demem. Enfes bir vişneli pasta hissiyatı açılışta ve dry down'da bas bas bağırıyor. Bunu tam bir erkek parfümü olarak değerlendirmem ben. Unisex daha doğru bir tabir olur. Bunu koklayınca Side Effect'in iki bin yirmi iki batch'ini kokladığım geliyor aklıma. Narcotic Delight'a benzer yönleri vardı. Onda da vişne böyle bir açılıştı. Kendini belli ediyordu. Sonra s**ler o batch. <laughs> Kışın böyle casual giyinmediğiniz date'lerde, casual'dan kastım Düz kıyafetler giymediğiniz, biraz daha şık olmak isteyeceğiniz günlerde kullanın, pişman etmez. Akşam yemeği date'inde yemekten sonra tatlı olabilirsiniz, ona dikkat edin. Side Effect kadar bir performans sergilediğini söyleyebilirim. Neden Side Effect'le kıyas ediyorum? Benim kendi nezdimde en beğendiğim parfümdür Side Effect. Hem gourmand yönü, hem maskülen yönü, hem gizemli yönü bu şekilde benim favorimdir Side Effect. O yüzden kıyas ediyorum. Ve çoğu kişi de benzettiğinden dolayı ve kıyas ettiğinden dolayı bu şekilde yapıyorum. Geldik beşincisine, Mancera Amore Caffè. Tam bu havaların parfümü aslında. Burada isminden de anlaşılacağı üzere dediğim gibi kahve notası baskın durumda. Pek erkeksi bir parfüm değil fakat böyle aynı şey. Bu video aslında e, aşırı maskülen parfümlere yer veremedim. Çünkü gourmandlar e, kendi yapılarından ötürü ne bileyim işte tatlı olması, vanilya içermesi vesaire. Bu tarz etkenlerden dolayı ve etmenlerden dolayı <laughs> liste biraz şey olarak sönük kaldı. E, bir erkeğin sıkabileceği kokular olarak. Ama bence öyle değil kesinlikle. Hepsini deneyin. Bakın. Olabildiğince parfüm koklayın. Bunlar size bağlı yani tabii ki. Sev, sıkıp kullanıp sevdiyseniz neden sıkmayasınız bir daha? Yakıştırmak önemli olan. Bu parfümde de karamel, vanilya dediğim gibi bu gibi notalarla da güzel bir gourmandlık sağlanmış. Tatlı bir kremalı bir kahve içme deneyimi gibi. Badem likörü de bulunuyor aynı zamanda. Ee, bu da bir ufak buzilik katıyordur. Yani böyle bir sıktığım anda dedim bu benim top beşime girer gourmand konusunda. Performansına gelelim. Kalıcılığı da böyle bir e, bir gourmand parfüme nazaran, bir kış parfümüne nazaran ortalama düzeyde. Pişman etmez. Çok yayıldığını söyleyemem. E, bu konuda bir eksisi var ufak. Ama onun dışında gayet başarılı bir gourmand denemesi. Ben kaçtım.